Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta silah oyunu oynuyoruz. Sizinle birlikte silah oyununda bakalım kaç kişi öldüreceğiz. Şimdi oyuna başlayacağız. Aa, orada biri var. Bir saniye. Hemen hemen hemen. Nerede lan hepsi? Aa, orada bir tane baconlar var. Öl lan öl öl. Aha bak arkaya geleceğiz.
Ben ya burada model yok. Ben ters seçtim. Ben ben havuzda yeri seçtim. Ben ha ben, ben seni öldü. Ben seni öldüren kim?
Sen. Lan aşağıya düştüm.
Üst katta mıydı?
Evet, bakalım nerede arkadaşlar hepsi. Aa, burada bir tane geliyor. Arkandan geliyor karışmadan. Aa, orada orada Mehmet. Lan oğlum öldüm ya. Evet arkadaşlar, aşağıdan Mustafa Kaplan kanalına abone olup like atabilirsiniz. Bütün videolara katılıp izleyebilirsiniz. Lan oğlum bir durun, biraz da ben sizi öldüreyim.
Gidiyorsun. Ben havuzda siyah yok.
Evet, havuçtayım da. Burada da hiç kimse.
Ömer iki siyah yok mu? Ömer şimdi daha iki siyah oluyor değil mi?
Oğlum bak gelin lan bir karşıma. Aha bacon.
Hı. Hı. Belki biz görüş mafya görmemişiz. Benim babam mafya babası. Ama senin sırada da duruyor.
Aha.
Ama Senin için adam öldürüyorum. Hadi öldür ya. Öldür.
Pusu kurmuşlar ya. Arkamdan adam dalıyor. Lan oğlum. Arkadaşlar adam uçarak geliyor yanıma ya. Böyle bir şey yok. Gördüğünüz gibi buralar havuz, havuzlar ölebiliriz. Ah.
Ben hayır havuzda yüzemiyorum. Havuzda yüzemiyorum.
Öldüm.
Havuz çok küçük.
Selamun aleyküm.
Sen selamünaleykümü duyacaksın.
Lan çıkma yukarı, çıkma.
Niye?
Aşağıya in, aşağıya. Mat olduğun yerde bekle. Neredesin sen?
Yok. Ben üst kata çık. Üst kata çık. Ömer üst kata çık gel.
Hayırdır baba. Gelirler kaşınırız. Lan. Lan nerede sıkıyorsun?
Hangi oyun oynuyoruz? Siyah koyalım.
Bak öyle.
Hani siyah koyalım.
Abi sen de gir.
Oyun oynuyoruz. Ömer üst katta mısın?
Arkadaşlar tabanca alayım ben ya. Tabanca ne alaka? Tabancayı nereden alıyorlar görüyorsunuz? Hep silah değiştiriyorlar. Böyle bir şey yok.
Ömer. Ne yapıyorsun?
Oğlum gelin lan.
Ömer neredesin?
Belanız varsa belanızı benden bulun.
Ömer üst kata çıksana. Ay küseyim ben.
Oğlum bak, belanız varsa belanızı benden bulacaksınız. La. Vuruldum. Bekleyin lan, beni bekleyin. Babanız geliyor. Baba pro zenci.
Ömer merdivenden üst kata çık.
Ulan niye beni sıkıyorsun, aşağıya düştüm.
Ömer moyoyu seç.
Sus. Bağırma.
Sakın konuşma, tamam. Evet, oyun birazdan başlar. Başladı.
Başladı. Vay vay. Vay! Ama sana yok kız.
Ben seni öldüren bendim. Ben. Ben de senin arkandan öldürdüm.
Senden en tane ama
Benim iki tane silahım var.
iki tane. Ama iki tane çok iyi. Çok çok iyi. Hemen adamı öldürebiliyorsun.
Mat gelsene aşağıya. Gel.
Ya!
Lan nasıl öldük ya? Çattık. Lan gel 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 gel.
Çarpmadım. Bana çarpmadı.
Evet. Lan niye buraya çıkılmıyor?
Neye? O ya. O ya o zaman
Aa. Aa.
ya bu siyahlı.
Aa. Herkes şu an birbirlerine daldı. Ben de
Ama bu oyunda zombi var.
Mas ben de zombiyim.
Bak gördün mü zombi? Adam nasıl?
Tabancayla sizin içinizden gideceğim.
Her yerde geçersin. Ben yerde geçersin bizim tabancayı ikimize. İyi. Ama burada boyu ya niye yok?
Öldürdüm.
Ama keşke burada boyu ya olsaydı değil mi? Boyu ya yok. Aha. Ayva yiyecek.
Lan.
Ya.
Tövbe tövbe.
Betü betü vallahi.
Gel lan anlarsanız karşıma çıkın.
Adam, adam ısrar ama sen
Ben sana demiştim.
bu şarttaki adam sen.
Evet arkadaşlar, bence siz isteyin. Bence Brookhaven'da oynarız. Gelin hemen çıkalım oyundan, başka bir şey oynayalım.
Evet arkadaşlar, oyundan başka bir şey oynuyoruz.
Videomuz bu kadardı. Bu videodan çıkalım, başka bir şey yap oynayalım sizlerle birlikte. Ne oynayalım? Çölden sona kadar gitmeye girelim bence. Belki seviyorsunuzdur.
Evet, belki seviyorsunuz.
Arabayı çalıştıracak ben kişiyim. Bu bu şu anda oynamayacak bu gördüğünüz kişi.
Oynayacağım.
Arkadaşlar bu çölden sona kadar gitme değil, Allah belanı. Tuzlu bir yolculuk ama burada.
Ne oluyor ya?
Lan oğlum. Şaka mı yapıyorsunuz?
Oyunu şaka mı yapıyoruz?
Tövbe tövbe. Nerede lan tuzlu bir yolculuk? Brookhaven'dan sonra gireriz. İlk önce bir tuzlu yolculuk. Tuzlu bir yolculuk oynasa nasıl olur? Bence seversiniz tuzlu bir. Bu arada tuzlu bir yolculukta size araba sürmeyi öğreteceğim. Araba sürmeyi bilmiyorsanız tuzlu bir yolculukta hemen beni isteyin, öğrenirsiniz.
Ben toplu yolculuk mıymış?
Evet, geri seç.
Ama gel ya. Ama bu iki yola girersin değil mi?
Evet. Hadi, hadi gidelim abi. Hadi. Çölden ne kadar gideceğiz Allah Allah artık. Yormayın ay sen adam Allah Allah. Hadi açıl bir oğlum, açıl açıl açıl. Da gideceğimiz çok yol var. Çabuk gitmeliyiz. Kapı niye açık lan? Neyse.
Ama bak kim insan işte.
Oha. Arabaya bak lan.
Arabayı kim yaptı?
Arabanın güzelliğine bakın arkadaşlar. Araba sıfır. Arabayı yapmışlar. Yani biz sadece benzin yapacağız herhalde. Sadece.
Çıkardı de.
Oha arkadaşlar şu arabalara bakın. Keşke bu arabalardan alsam ama alım almıyorum. Oha. Bu arabaya bakın, ben bu arabayı alacağım.
Değil mi? Her şey sıfır.
Oh be, arabanın içi.
Lan oğlum araba ne? Lan nereye gidiyor? Ya bu araba çok gidiyor oğlum. Bizim şu eski tuzlu yolculuk arabamız vardı ya. Bence onun gibi bir araba çık lan. Çık çık çık. Çıkmıyor da. Lan. Ne, ne biçim araba? Valla şu, şu arabalar olsaydı da. Oha yani. Şaka. Şaka yapıyor olmalısınız lan arkadaşlar, bakın. Oyuna ne getirmişler?
Ne getirmişler göstersen bana.
Kamyonet.
Evet, çok kamyoneti. Bir, bir tane kamyonet kaldı.
Ya
Bir zombi daha var.
Ya bir git Allah belanızı. Ya adam akıllı araba yok mu? Anca bu arabayı mı yaptım ben? Bu arabayı sürmeyi daha bilmez. Al gitmiyor da. Lan.
Ben hikaye yok. Nasıl gitsin?
Yok, ben en iyisi şu yapılmış sıfır arabayla yola çıkacağım. Bakalım.
Mesela e, bana olmamışlar değil mi?
Evet, şu benzini alıp şu benzini alalım hele, arabamızda götürürüz.
Ha ha ha, ben bu dünyayı ele geçireceğim. Ha ha ha. Ne savaş bu oyunlar, savaş oyunlar.
Dakika.
Nasıl bu?
Ben şu yapayım bir tane ev oldu.
Siz
Benim hele bir tane ev var, şu evi lan oğlum. Şu sade yapıyor.
Ay.
Tüş.
Çüş.
Ta nereden geldim?
Çüş lan.
Araba. Gittim.
Geldik sola.
Ya tövbe tövbe da. Ben oraya gideceğim, şuraya gideyim.
Hayır.
Allah Allah da yakın.
Tamam.
Ama de arabaya arada mesafe var ya.
Hayır. Bir şey yapamıyorum.
İyi oldu.
Hiçbir şey yapamıyorum. Arkadaşlarım bana.
Git gidiyorum. Oğlum Allah belanızı versin ya. Niye ben böyle atladım salak gibi arabadan? Neyse ki arabanın yanına geldik de arabanın tekerleği mi çıktı bana mı öyle? Hmm. Araba gitme lan.
Aptal bir adam arkadaşına şunu sorar.
Lan.
Arkadaşlar bu kedi tuvalet yapmayı öğrenmiş. Gidip klozete yapıyor ya. Ama ben görmek istemiyorum ya. İğrenç bir şey ya. Kedileri seviyorum ama bunları da izlemek zorunda değilim. Arkadaşlar bu kedi tuvalet yapmayı öğrenmiş.
Evet arkadaşlar.
Gidip klo...
Ben yes bir kere girelim. Yoksa bu zombi bizi öldürecek.
Çınar, bu yasla tutunca tüm kızlar sana aşık oluyorlar.
Değil mi kanka?
Sen ciddi misin abi? Evet Çınar, çok.
Hemen gel sonra girelim ya. Bu, bu canavar bizi <laughs> yapar. Git. Git git lan. Kim bu?
O zaman araba alacaksın.
Evet.
O zaman polis olacağız, sonra araba alacaksın.
Ha? Tamam. Evet, evet, evet. Depet depet. Oğlum, arabaya bak lan. Arabanın güzelliklerine bakan ben alamıyorum. Ben fakirim ya. Benim daha Robux'um yok. Ve video çek. Daha bugün başladım. Ama
Ama hani polis olacaktık?
evet arkadaşlar. Şimdi arabayla nereye gidelim? Hmm. Bir de dümdüz gidelim. Evet. Bence şuradan ev alsaydık da ev dolu. Olmaz, biz de başka bir tane ev, ev tutarız. Evet. Anam. Niye böyle bütün evleri alıyor ya?
Ama artık baya baya gel. Ne söyleyeyim mi? Anne yapmıyordu.
Ne?
Tamam, anne uyandı. Baya baya.
Şayamın kardeşi.
Evet arkadaşlar, eve girmeden önce.
Ömer.
Hı.
Sen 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 evini buradan mı aldın?
Hı?
Sen bu evin, evini buradan mı aldın? Şu, buradan mı gitti?
Hı hı.
Ha, tamam.
E şimdi bir hele bir evimizi bitirelim. Ondan sonra yapıya başlarız yani. Evet bakalım neler, neler yapalım neler. Evet. Gördüğünüz gibi oyuna girdim. İki dakika polis oyununa girdim gördüğünüz gibi. Lan oğlum.
Tamam.
Tövbe tövbe. Nasıl? Şuradan bir ufak ya. Böyle açalım. Oğlum oğlum dur lan. Yere dur. Evet arkadaşlar, şimdi yeşil alanımızı açıyoruz. Evet arkadaşlar, Mustafa Kaplan. Evet arkadaşlar, Mustafa Kaplan kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Hoşça kal.